Sanat ve zanaat kavramları. Kitabımızda sanat kendi mecrasında yürümeye başlamadan önce bir meslek olarak algılanmış ve meslek örgütlerinin içine dahil edilmiştir demektedir. on sekizinci yüzyıldan önce bugün anladığımız anlamda sanat ve zanaat arasında bir zıtlık yoktu. Sanatçı ve zanaatçı terimleri birbirinin yerine pekala kullanılabiliyordu. Kitabımızı keserek devam edelim. Bugün de çok iyi sanatkar tornacı, sanatkar boyacı, sanatkar marangoz denmekte ve kullanılmaktadır. Kitabımıza burada hak vererek örneklendirdik. Yani günümüzde devam ediyor. Bu tamamen toplumda ortak bilinçte yerli yerine akademik değerlendirmenin oturmadığını söyleyebiliriz. Sanatçı kelimesi yalnızca ressamları ve bestecileri değil, aynı zamanda ki kitaba devam ediyorum, ayakkabıcıları, at arabası tekerleği yapımcıları gibi meslekleri de ifade ediyor idi geçmiş zaman. Ressamların loncalar şeklindeki örgütlenmeleri on dördüncü yüzyılda görülmüştür. Lonca şeklinde devam ediyordu. Berberler loncası, bakırcılar loncası, kakmacılar, arabacılar, at arabası yapanlar, tekstil ürünlerini yapan kumaşçılar vesaire, kozacılar. Bunların hepsi bugün sanatçıların örgütlenmesi, <clears throat> akademilerde, okullarda, kolejlerde, liselerde, galerilerde, sanat çevrelerinde, sanat derneklerinde, müzayedelerde, bu tip kurumlarda loncadan apayrı bir yapı ve karakterde.
Fakat o gün bu adı geçen on dördüncü yüzyıldaki ekonomik sistem toprağa dayalı ve ufak ekonomik bir sistem olan merkantalizm, yani ticaret ile alakalıydı. Sanayinin gelişmesi, sanayinin ön tipi olan manifektür atölyelerin oluşumuyla ekonomi para, finansal bir ekonomik sistem şeklinde geçmiştir. Loncalar da bu şekilde forumlarını akademiye ve kurumsal meslek kuruluşlarına devretmiş bulunuyor. Devretmiştir. Eğitim de bu şekilde yapısal bir değişime yardımcı olan kurumlardan birisidir. bin sekiz yüz bin sekiz yüz otuz yıllar arasında kitabımız devam ediyor. Sanat terimi bağımsızlaşmış, sanatçılık kutsal görülmüş, bugün de öyle kutsanmış, yani tebrik edilir bir hal almış ve sanatçıları tebrik ederler. Mübarekliğinden mütevellit, yani kutsal, kutsiyeti de oradan. Burada sanatın seçkinliği, sanatçının seçkinliği, tebriki ve mübarekliği, yani kutsallığı getiriyor. Amil sebeplerden birisi. Güzel sanatlar alanında sanat yapıtları artık galerilerde ve müzelerde sergilenmeye başlamıştır. Sanat alanında gelişmeler yaşanırken zanaatte de dönüşümler yaşanmıştır. Yani sanat bu evrim içerisinde yürürken zanaatta da evrim, tabiattaki her şey evolasyona, evrime mahkum olduğu üzere bu adı geçen sanat ve zanaat faktörleri de bu söylediğimiz mecburiyete yargılı oluyorlar.
Sanat statü olarak yükselirken zanaat değersizleşmeye başlamıştır. Sanatın seçkinliğinden dolayı statüsü tabi finansal ekonomik sistem, üretim ilişkisi de buna bir etki yapmasından mütevellit sanatın statüsü yükselmiştir. Zanaat ise değersizleşmeye başlamıştır. İşte bu yıllarda müzikte bin sekiz yüz bin sekiz yüz otuzlarda müzik zanaat kabul edilirken, müzik zanaat kabul ediliyor. Avrupa'da da öyle. Bizdeki davulcuya, zurnacıya kız verilmez tırnak içerisinde söylenen motto Avrupa'da da var. Yani eğer Robert Schumann müziği, bu kendisi teorisyen bir müzisyendir, müziği buradan çalgıcılık seviyesinden alıp akademize ve klasik müzik, opera, bale vesaire gibi klasizmin uçlarına götürmesi ve verilen ürünlerin artwork of the artwork of music formuna ulaştırmasaydı, Enrico Fubino, İtalyan müzik teorisyeninin demesi o ki iki yüz yıl gecikme yaşardı. Yani zanaattan yakasını senfonik, polifonik müzik ve estetik müzik kurtaramamış olurdu. Evet, kitabımızda teyit edici bu Robert Schumann örneğini verdikten sonra endüstriyel ürünlerin kitap devam ediyor. Yükselişi sanat ve zanaatın birleşmesini sağlamıştır. Günümüze doğru geldiğimizde endüstriyel ürünlerin fonksiyon, fayda ve güzellik ilkeleriyle gündelik hayata katılması gerektiğine ilişkin eğitim yöntemleri sunulmuştur.
Bu yöntemler sanatı tasarımın içine sokarak madde ile sanatı yeniden ilişkilendirmeyi, sanatla zanaatı yeniden buluşturmayı hedeflemiştir. Bakın böyle bir buluşma olmuştur. Bauhaus bunun öncülerindendir, ön ayak olanlarındandır. Fakat bizde bu kavram karıştırılır. Oysa ki bunun bir kurumu Mimar Sinan'da kurulmuştur. Endüstriyel Tasarım, Tatbiki Güzel Sanatlar Fakültesi gibi ibareli isimler almasına karşın burada sanat sanat karışımı ile tasarım kelimesini karıştırma söz konusu olmuştur. Bunu da burada işleyerek geçeceğiz. Şöyle ki, grafik tasarım deniyor. Tasarım sözcüğüyle grafik tasarım deniyor. Tamam, burada fonksiyon, fayda, piyasa, reel ticaret ilişkilendirmesi var ama tasarım kelimesi o demek değil ki. Bir başka anlamı daha var ve estetikte bu başka bir manada söylenerek değerlendirilir. Şimdi tasarım, grafik tasarımda kullanılan tasarımla sanat artwork'te kullanılan tasarım aynı şey değil. Endüstriyel tasarımdaki tasarım kelimesiyle artwork'teki tasarım aynı değildir. Sanat eseri ontolojisindeki tasarım, sanat ontolojisindeki tasarım, sanat eserinin özgünlüğü, orijinalliği ile ilgilidir. Endüstriyel tasarımda ise sanatla zanaatı fonksiyon, kullanım, fayda ve güzel bir nesneyi kullanmaklıkla ilişkilendirmektir. Şimdi tekstilde kumaşlar, kumaş desenlerinin renkleri, çiçeklerin değişkenliği vesaire tekstil tasarımı. Saç tasarımı da kullanılıyor. Berberler kullanır.
Yani fonksiyona, modaya, beğeniye ait zanaatla güzelin birleştirilmesi der. Ama resimdeki tasarım, resim ontolojisindeki anlamı ve şiirdeki anlamı yeni bir kompozisyon ortaya çıkarmak. Olmayan. Nazım Hikmet'e getirilen şiirleri bir kenara koyduktan sonra soran dostlarına niçin okumuyorsun gençlerin getirdiklerini dediğinde onlara zaten diyor iki kelime söyleyerek gereken sözü söylemiş oluyorum. Ya yeni bir şiir yazacaksınız ya da yazılmışlara bir şey katmış olacaksınız. İşte resimde de. Resimde de bunu sanat yapar. Zanaat yapmaz. Fakat birleşimindeki ayrımı da gösterdik. Şimdi zaten şeye geçiyoruz. Sanat ve zanaat arasındaki fark. Kant'a göre zanaat ve sanat arasındaki temel fark üreticinin beklentisidir. Zanaatkarın beklentisi yaptığı işin karşılığı iken sanatçı bu faaliyeti hoş bir faaliyet olarak görmektedir. Sanat ve zanaat uzun yıllar aynı anlamda kullanılmış. on sekizinci yüzyılda bir ayrışma gerçekleşmiştir. Şiir, mimarlık, resim, müzik, heykelcilik gibi alanları kapsayan güzel sanatlar uygulamaları ile ayakkabıcılık, nakışçılık, tamircilik gibi el işçiliğine dayanan alanlar birbirinden ayrışmıştır. Çünkü sanat eseri, evet, artwork, yani sanat eseri dilimizdeki karşılığı. Yani sanat ontolojisi, yani resim ontolojisi de resim eseri tek ve biriciktir. İşte özgün dediğimiz şey bu. Tek ve biricik olacak. Zanaat ise estetik değer olsun ya da olmasın, günlük hayatta kullanılan aynı ürünün tekrarlarından. Tekrar. Marangoz yaptığı sandalyenin ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü, beşincisini tekrar tekrar ederek gider. Burada o tekrar Zanaat artificial work ontolojisinde onun da bir felsefesi var. Ben bu yöntem, yani bu metodolojiyle, tekrar metodolojisiyle mükemmeli, perfect'i yakalayacağım. Onların inancı da o. Felsefesi o. Fakat görülmüştür ki IKEA mobilyaları endüstriyel tasarıma, mobilya tasarımına sanatı katmaklıkla mecburen sanat ve sanatın birleşimi felsefesini almıştır. Buradaki tasarım ise Picasso'nun resimde uyguladığı tasarım değildir. Einstein'ın teorisindeki teori tasarımı değildir. Kuantum, Max Planck'in kuantum teorisindeki tasarım değildir. Tasarım icat demektir. Yeniyi yaratmak demektir. Olmayanı bulmak demektir. Keşif, Nazım Hikmet'in söylediği keşif, yani olana, olanı bulacaksın, Amerika'yı keşfedeceksin. Amerika vardı ki de keşfedildi. Veya olmayanı yaratacaksın. Suni adalar, Dubai'de yapılan, denize yapılan adalar. Olmayanı tasarlayacaksın. Buna göre Juan Miro eserleri olmayan, Georges Braque'ın kübizmi olmayan görüntüler. Cézanne'ın kompozisyonları o güne kadar olmayan görüntüler. Lempicka'nın öyle. Abidin Dino'nun öyle. Lütfü Cülcüloğlu'nun öyle. Olmayan tasarım. Endüstriyel tasarım, grafik tasarımdaki kullanılan tasarım, üçü de birbirinden ayrı ayrı tasarımlardır. Resim ontolojisi ayrıdır. Bauhaus tasarım ontolojisi ayrıdır. Zanaat ontolojisi ayrıdır.
Bir zanaatkarın dükkanında aynı ürün farklı zamanlarda bulunabilir. Üren, ürün, pardon, ürün tükendikçe zanaatkar ürünün yenisini yaparak yerini doldurabilir. Ancak sanatçının ürünü benzersizdir. Sanatçının yeni bir ürün yapıyor olması üründeki azalmadan değil, sanatçının içindeki duygu ve heyecandandır. Zanaatkar eserini yaratırken belli bir plan ve program izler. Eserini yaratmaya başlayan sanatçının genellikle sonuç hakkında kesin bir bilgisi yoktur. Hisleri, duygularıyla hareket eder. Zanaatkarın yaptığı işin amacı fayda ve kazançken, sanatçının üretimde bulunma amacı estetik ve güzelliktir. Yani zanaatkar oldukça piyasa ekonomisine bağlıdır yapısı gereği. Sanatçı ise bağlı değildir. Hiç sergi açmayan sanatçılar vardır. Turhan Selçuk hayatında iki defa sergi açmıştır, karikatür sergisi. Hiç satış vesaire yapmayan Giorgio Morandi bir resim öğretmenidir. Binlerle, yüz binlerle resim öğretmenleri piyasaya sırtları dönük yaratım içerisinde bulunurlar, eser üretirler. Fakat piyasaya sırtını dönmüş bir tek marangoz söz konusu olamaz. Mümkün değildir. Çünkü ekonomik özgürlüğü piyasa bağımlılığıyla aynıdır. O halde resim yapmak ya bir zevkle ara zamanlarda bir hobiyle veya o işle meşgul olarak veya bir müzede çalışıyor veya bir akademide, akademide çalışıyor olmakla veya bir ekonomik seviyeden sonra veya fedakarlıkla Modigliani gibi fedakarlıkla, Van Gogh gibi fedakarlıkla veya sponsorluğu olan, hamisi olan annesinin desteğiyle Toulouse-Lautrec gibi Yoksa direkt bir direkt profesyonellikle de devam edenler, onlar da yine bir sonraki yapacakları eserin ne olacağını bilmeden yaparlar. Burada ölçek marangozun sabit ikinci, üçüncü yaratımları yaptıkları gibi olmadığıdır. Zanaatkarın yaptığı işin amacı fayda ve kazanç iken sanatçının üretimde bulunma amacı estetik ve güzelliktir demiştik. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde sanat, sanat ve zanaat, sanat ve toplum, sanat ve eğlence olarak değerlendirilmiştir. Sanat kavramı içindeki bu yeni yaklaşımlar, üreticiler zamanla zanaatçı ya da sanatçı olarak ikiye bölünmüştür. Zanaatçı üretir, sanatçı ise yaratır. Ayrı ayrı kavramlar. Bazen şu yanlışlık yapıyor, yapılıyor. Resim yapan kişiye resim üretti deniyor. Hayır. Çünkü o bir tekrar değil, duygusal olarak plansız, programsız, ekspresif, ruhi bir faaliyetin neticesinde bir ve bu ontolojiye müsait yaratır, ortaya çıkartır. Diğeri ise ayakkabıcı, boyacı, araba tekerleği yapan, zanaatkar üretir. Teşekkürler.